Be over soon.
Why don't you send him a little note?
<laughs> Piç gördü ya. Kağıda parfüm marfüm değil oğlum. O öpücük koyacaktı kağıda. Bitecekti. Bir tane de gül yaprağı.
You're curious, Enzo. Meet me in the garden if you want to talk again.
Oyda!
Don't worry, I won't tell.
Isabel, seninle mezara ben. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. Bu iş oldu tabii oğlum. Ben dakika birden sevdim ya. Don bunu hadım edecek. Yok yok kanka. Don da benden iyisini mi bulacak ya? Delikanlı, onurlu, şerefli, namuslu. Kızını mafyalara karşı korudum, çakallara karşı. Yarışta birinci oldum. Ahırlarda Luca ile buluş, bahçede Isabel'le.